Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Spider-Man kılığında odada gördüğünüz gibi şu dolabın üstünde yirmi dört saat kalacağız. Kalacağım daha doğrusu. İyiyim. Kamerayı buraya sabit, sabitleştireyim. Evet arkadaşlar, burada küvet de var. Benim için rahat yani. Ama şu maske sıcak olduğu için, yani sıcaklattığı için burada düşündüm. Burada kalırım. Kalırım. Şu an buraya yatacağım.
Abi biraz zorlanma.
Kardeşim de orada yatağın, yatağın üstünde kalma challenge yapacak.
Çarpı beş.
Vallahi ben burada böyle duracağım. Uyusam mı acaba? Mert, yastığımı versene.
Benim yastığım olsun.
Tamam, ver bana. Bir tane yastık ver bana.
Ne? Bu. Niye?
At. Dur. Alayım onu senden. Aa. Lan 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 lan.
Kaplıca. Kaplıca. Abi burada bir şey gözükmüyor ki.
Sus. Mert'ciğim. Ben burada duracağım.
Abi sen iyice gelemeyeceğim ben.
Mert uyuyacakmış. Ben böyle bekleyeceğim.
Ya ben dalga geçtim, ben telefona bak.
Kafayı sıyırmış.
Video, ben de videoyu başlatacağım. Abi video çekmek nasıl olacak video?
Neyse azıcık uyuyayım ya. Ah.
Video nasıl çekeceğim abi? Abi bu biraz... Arkadaşlar bu video baştan olacak. Biraz sonra olacak. Ben biraz yatıyorum. İyice gelir size.
Arkadaşlar videoyu kapatmıyoruz. Mert kapatıyoruz zannetti. Zannettiği için e, kapatmayacağız. Böyle ben duracağım. Benim kameram benim kameram e, açık duracak. Mert'in kapalı duracak. Mert uyu, uykuya daldı. Evet arkadaşlar, ben böyle duracağım. Ve siz de izleyeceksiniz.
Neyse uykumu aldım arkadaşlar.
Oğlum bu ne ara uykusunu aldı. Neyse görüşürüz. Evet arkadaşlar başlattım. Ee, şimdi bir şey diyeceğim. Ee, yüzümü açmamı istiyorsanız e, bu videoya on beş bin like atsınlar. Bence yaparlar mı Mert?
Hep yaparlar.
Yapamazlar ben diyorum. Bence yapamazlar.
Bence yaparlar.
İyi hadi. Gör.
Bak göreceksin.
Göreceksin. Hiçbir abone, ol, abone olmayacak bu videoya.
Yo he he. Sen ancak kendine video çek. Abi.
Evet arkadaşlar.
Zıplıyor.
Bunu. Oh. Keyif. Mert de. Ama olsun. Mert ne yaptığını göstereyim mi arkadaşlar? Bakın ne yapıyor.
<laughs>
Salak salak. Maymun gibi. Oradan oraya atlıyor. Delirmiş bu çocuk ya.
Abi bana izle. Bana bak. Bana bak. Dur video. Bak. Evet arkadaşlar.
Gerizekalı. Gerizekalı mısın oğlum?
Şimdi hareket yapacağım arkadaşlar burada.
Bakacağız ne hareketi. O ne la?
<laughs>
Neyse. Bum. Ya Mert ben uyuyacağım, ses yapma. Evet arkadaşlar. Gündüz ama uyku bastırdı. O yüzden ben uyuyacağım.
Neyse ben de burada çalışım yapacağım.
Mert ses yapma, uyuyorum. Ses konuşacaksan, konuşacaksan da sessiz konuş.
Yiyecek evet. Yarın kafana kafa ye.
Tamam hadi. Konuşacaksan sessiz konuş Mert, tamam mı?
Ne dolanıyorsun yataklarda? Şuna yatakları.
Bu ne ne? Bana ne? Tamam. Abi kalksana. Abim uyudu, kalkmıyor. Abi kalksana abi.
Biz arkadaşlar bir yandan annem geldi. Burası buraya. Neyse. Gösteriyorum yüzümü.
Ay.
Evet arkadaşlar, yüzüm böyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar bana bakın şimdi. Abi bana